Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs ayındaki 1000 soruluk LGS sınav paketini yayınladı. Bugün sizlerle beraber Kastamonu sorularını çözeceğiz. Daha önce de diğer illerin sorularını sizler için çözmüştük. Bundan sonra da diğer illerimizin kalan sorularını da sizlerle beraber çözümlerini yapacağız. Bize destek olmak ve videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için bu sınavın PDF halini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp sizler de çözebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Sivas Kongresi öncesinde İstanbul Hükümeti tarafından Elazığ Valisi Ali Galip'e Mustafa Kemal'in tutuklanması emri verilmiş, Mustafa Kemal'in ittihatçı olduğu ileri sürülmüştür. İtilaf devletleri de Sivas'ı işgal etme tehdidinde bulunmuşlardır. Şimdi üst taraftaki bilgiyi okuduk. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Milli mücadeleye karşı İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri birlikte hareket etmişlerdir. Bakın üst tarafta zaten Sivas Kongresi'nin toplanması neticesinde hem Mustafa Kemal'in tutuklanması hem de İtilaf Devletleri'nin Sivas'ı işgal etme tehdidi var. Demek ki ikisi birlikte hareket ediyor. Şıkların arasında bir olacak. Bir olmayan varsa siliyorum. A şıkkından böylece kurtuldum. Devam ediyorum. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerini uygulama tehdidinde bulunmuştur. Zaten son bölümde buna değinmiş. Burada yorum yapmamız gerekiyor. 2'yi de almalıyız. 2 olmayanı da ne yapıyoruz? Siliyoruz. Yani C şıkkından da kurtulduk. Ya 3 gelecek ya 4 gelecek. Bakalım. İstanbul Hükümeti kongreyi engellemek için girişimde bulunmuştur. Bakın burada ne diyor? İstanbul Hükümeti tarafından Elazığ Valisi Ali Galip'e Mustafa Kemal'in tutuklanma emri verilmiş. Bu ne demek? Demek ki kongreyi engelleme girişiminde bulunmuştur. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. O zaman B şıkkını da sildim. Dördüncü öncülde diyor ki kongreyi engelleme çalışmaları başarılı olmuştur. Hayır, başarılı olmamıştır. Öyle bir bilgimiz yok. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci soru. 23 Nisan 1920'de açılan 1. TBMM'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Geçici olarak hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Kararları dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Öncelikle sizlere şunu belirtmeliyim arkadaşlar. Bakın şu cümleyi görüyorsanız meclis başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıdır diyorsa biz burada ne diyebiliriz? Meclis hükümeti sistemi uygulanacaktır. Yani D şıkkına ulaşırım. Şimdi TBMM'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Üstünde hiçbir güç yoksa demek ki İstanbul hükümeti yok sayılmıştır. Yani TBMM'den başka güç yok, o zaman İstanbul'u yok saymışlar. Buradan da C şıkkına da ulaştım. Geçici olarak hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Çünkü TBMM sürekli olacak. Zaten bu kararın alınmasının sebebi de TBMM'nin sürekli olacağının vurgulanmasıdır. Ama burada güçler ayrılığıyla ilgili, yani yasama, yürütme, yargının birbirinden ayrılmasıyla alakalı bir şey olmadığı için doğru cevabımız B şıkkıdır.
Üçüncü soru. Siyasi, adli, ekonomik ve mali bağımsızlığımızı yok etmeye ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkara ve ortadan kaldırmaya yönelik Sevr Antlaşması bizce mevcut değildir. Mustafa Kemal'in yukarıdaki verilen sözünden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Soru kökünü dikkatlice okudum. Hangisine ulaşılabilir diyor. Sevr Antlaşması Türk milletini yok etmeye çalışan bir anlaşmadır. Zaten diyor ki bakın burada ne diyor? Sonuç olarak yaşama hakkımızı inkar eden diyor. Ve ortadan kaldıran diyor. Yaşama hakkımızı ortadan kaldıran. Bu ne demek? Yok saymaya çalışan bir anlaşmadır. Yani birinci öncüle ulaşırım. Bir olmayan varsa siliyorum. Bu tarz öncüllü sorularda emin olduklarınızdan sonra eleyerek gidebilirsiniz. Bir olmayanı siliyorum. C şıkkından kurtuldum. İstanbul hükümetiyle siyasi olarak birlikte hareket edilmelidir. Üst tarafta böyle bir kavrama, böyle bir yoruma ulaşabiliyor muyum? Tabii ki hayır. İki olanı siliyorum. Bakın bu sefer iki olanı siliyorum. C gitmişti. D de gitti buradan. 2 olanı da sildim. 3'e bakalım. Bu anlaşma TBMM'ye göre yok hükmündedir. Ne diyor zaten bakın burada? Sevr Antlaşması bizce mevcut değildir diyor. Demek ki TBMM'ye göre yok hükmündedir. 3'e de ulaşırım. Ulaşılabilen 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Dördüncü soruya geliyoruz. Moskova Antlaşması ile ilgili verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Birinci İnönü Savaşı sonrası TBMM ile Sovyet Rusya arasında imzalanan Moskova Antlaşması'na göre bir tarafın kabul etmediği anlaşmayı diğer tarafta kabul etmeyecek. Bu ne demektir? Bu iki devlet birlikte hareket edecek demektir. Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusyası arasında yapılan bütün anlaşmalar geçerli olacaktır. Bu ne demek? Yeni iki devlet kuruldu demek. Yani Sovyet Rusya ile Osmanlı, yani Osmanlı ile Çarlık Rusya arasında yapılacak bütün anlaşmalar geçersiz demek. Yepyeni iki devlet kuruldu demek. Rusya, Batum'un Gürcistan'a verilmesi şartıyla TBMM Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanan anlaşmalarla belirlenen sınırı kabul edecektir. Misak-ı Milli'den taviz vermişiz, doğru mu? Buradan da buna ulaşırım. Çünkü Batum'u Gürcistan'a bırakmak Misak-ı Milli'den tavizdir. Şimdi hangisine ulaşılamaz diyor. Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nı reddetmiştir. Bu iki devlet arasında yapılan bütün anlaşmalar geçersizse demek ki Sevr Antlaşması reddedilmiştir. A şıkkına ulaştı. Sovyet Rusya ile Osmanlı Devleti'nin ilişkisi kesilmiştir. Yani yine buna da ulaşabilirim çok rahat bir şekilde. TBMM Sovyet Rusya'nın üstünlüğünü kabul etmiştir. Burada üstünlükle alakalı bir şeye ulaşamam ben bunlara bakarak. Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Batum Gürcistan'a bırakılmışsa taviz verilmiştir. Ulaşılamaz olan C şıkkıdır. Beşinci soruyla devam edelim. Sakarya Zaferi istiklal mücadelemizin seyrini değiştirmiş, askeri ve siyasi sonuçlarıyla aziz milletimiz için önemli bir dönüm noktası olmuştur. Şanlı ordumuz Sakarya Zaferi ile bağımsızlığımıza yönelik önemli bir engeli geride bırakmış, nihai zafere giden yolu açmıştır. Bakın bağımsızlığımıza yönelik bir engel kalkmış, nihai yani kesin zafer için önümüzde açmıştır. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, o satıh bütün vatandır anlayışıyla çok geniş bir alana yayılan bu savaş aziz milletimiz için bir kader muharebesi olmuş, elde edilen büyük başarı aziz milletimize güç ve umut katmıştır.
Sakarya Zaferi'nin 97. yıl dönümü ile ilgili yayınlanan mesajdan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı hangisidir? Bakın, en kapsamlı yargı hangisidir diyorsa diğerleri de doğru olabilir ama bunların arasından en geniş yargıyı bulacağız biz. Bakalım. Bu savaş Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası olmuş. Türk milletinin kaderini belirlemiştir. Zaten tam olarak üst tarafta bundan bahsetti. Bu olabilir. B'ye bakalım. Sakarya Meydan Muharebesi milli mücadeleyi zaferle sonuçlandıran savaş olmuştur. Bakın, zaferle sonuçlandıran değil, nihai zafere giden yolu açmıştır. Biz nihai zafere büyük taarruzla ulaştık. Yani B şıkkına ulaşamam. Bu zaferin birçok askeri ve siyasi sonuçları olmuştur. Zaten söylüyor ama en geniş kapsamlı yargı bu değil. Sakarya Savaşı sadece belirli bir hat üzerinde değil, çok geniş bir alanda yapılmıştır. Buna da ulaşırım ama buradan tüm geneline baktığım zaman ulaşabileceğim en kapsamlı yargı A şıkkında bulunuyor. Altıncı soru, Mustafa Kemal'in askerlik hayatı demiş. Bir tablo vermiş. 1907'de Manastır'da 3. Ordu karargahına atandı. 1913'te Sofya Ateşeliğine atandı. Bulgar Meclisi'ni yakından inceledi. 1915'te Çanakkale cephesinde mücadele etti. 1916'da Kafkas cephesine atandı. 1917'de Şam 7. Ordu Komutanlığı'na atandı. Tabloya göre Mustafa Kemal ile ilgili hangisi söylenemez? Bazı görevlerde siyasi incelemelerde bulunmuştur. Bakın burada ne diyor? Bulgar Meclisi'ni yakından inceledi. Demek ki siyasi incelemede bulunmuş. Demek ki A şıkkına ulaşırım. Farklı cephelerde görev almış. Bakın Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi. Demek ki farklı cephelerde görev almış. B şıkkına da ulaşırım. Diplomasi alanında tecrübe edinmiştir. Ateşe demek diplomat demektir. Elçi demektir. Demek ki C şıkkına da ulaşırım. Üstlendiği görevleri başarı ile tamamlamıştır. Evet, normalde başarı ile tamamladı. Ama tabloda böyle bir bilgi var mı? Yok. Tablo sorularında yapacağımız şey yorum katmıyoruz. Tabloda ne varsa onu okuyoruz. O kadar. Başka bir şey yok. Cevabımız söylenemez dediği için D şıkkıdır. 7. soru. Yukarıda verilen durum üzerine Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu hangi özellik daha çok etkili olmuştur? 1789 yılında başlayan Fransız İhtilali sonuçlarıyla tüm dünyayı etkilemiştir. Bu sonuçlardan Osmanlı Devleti'nde etkilenmiş, milliyetçilik fikri ile topraklarında azınlık isyanları görülmüştür. Bu isyanları Fransa ve Rusya gibi devletler de destekleyerek Osmanlı Devleti'ndeki azınlıkların bağımsızlıklarını kazanmaya başlamışlardır. Osmanlı neden milliyetçilik fikrinden etkilendi? Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir devlet. Yani içerisinde birden fazla millet yaşıyor. İşte bu sebeple, bu özelliği sebebiyle bu durum Osmanlı Devleti'ni zor duruma sokmuştur. Yani bizim arayacağımız şey çok uluslu yapıya sahip olması. Bakalım hangisinde var? Evet, bakın burada var. Çok ulusluluk C şıkkında var. Diğerleriyle alakası yoktur. Cevabımız C şıkkıdır.
8. soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri demiş. Sınırların korunması ve iç güvenliğin temini için ayrılacak birlikler dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Ordu terhis edilecek demek bizi savunmasız bırakmak için askeri yönden yapılan bir faaliyet. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek herhangi bir durum ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal edebilecek. Bu işgallere hukuki bir zemin hazırlamak için konulan bir madde. Telsiz, telgraf ve kablolar İtilaf devletlerinde olacak. Bu da haberleşme ile alakalı. Şimdi yukarıdaki maddeler gibi alanların hangisinde egemenlik haklarımızın elimizden alınmak istendiği söylenebilir? Bir kere bakın, ordu varsa askeri vardır. Doğru mu? Telsiz telgrafa el koyuyorlarsa haberleşmemize de el koyuyorlardır. 1-2 olmayan varsa silerim. B'den kurtuldum. C'den kurtuldum. A kaldı ve D kaldı. Bakalım 3 var mı? Burada ekonomi var mı? Bizim buna bakmamız gerekiyor. Ekonomi ile alakalı bir madde görüyor musunuz burada? Yok. O zaman 3'ü alamam. Cevabım 1-2'nin olduğu A şıkkıdır. 9. soru. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti demiş. Bazı öncüller vermiş. Buna göre hangisi Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin kendi yanına savaşa girmesini istemesinde Osmanlı'nın stratejik konumunun etkisi olduğunu gösterir? Öncelikle şu kavramı bilmeniz gerekiyor. Stratejik konum ne demek? Stratejik konum önemli yerlere yakınlık demek. Yani coğrafya ile alakalı olacak. Bizim burada arayacağımız şey. Sizce bir coğrafya ile mi alakalı? Tabii ki hayır, değil mi? Ama bakın Çanakkale ve İstanbul boğazlarına sahip. Eğer boğazlara sahipsen sömürgelere giden yol üzerindesin demektir. Bu da senin konumunun önemini arttırır. Stratejik önemini arttırır. Yeraltı kaynaklar ve kapitülasyonların stratejik konumla alakası olmadığı için bunları alamam. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Geldik Kastamonu ilinin hazırladığı sınavın son sorusuna. Yaşanan gelişmelerin sırasıyla belirtildiği tabloda soru işaretli bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Mondros Ateşkesi imzalanmış, İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgale başlamış, Osmanlı hükümeti işgallere tepki göstermemiş. Peki bundan sonra ne olacak? Bakın adamlar anlaşmayı imzaladıktan sonra işgal başlamış. Osmanlı tepki göstermeyince ne yapmış? Halk tepki göstermiş. Ne yapmıştı halk ilk tepkisinde? Tabii ki Kuvayi Milliye Birliklerini kurmuştu. A değil, B değil, D değil. Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulması demek buraya tabloya gelecek. Cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylece Kastamonu sorularını sizlerle beraber çözdük. Bundan sonra da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı 1000 soru içerisinde yer alan diğer illeri de çözeceğiz. Bu derslerimizi de takip edebilmek ve kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.